Evet arkadaşlar, bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine Toy Box açıyoruz. Evet, açalım. Bunu açması biraz zor oluyor tabi. Hoppa. Evet, şimdi ilk önce ilk önce bence kırmızı hangisi başlasak? Bence bundan başlayalım, yani sarıdan. Açalım, açalım, açalım. Aa, içinden kırmızı çıktı. Neyse, önemli değil. Çöpleri şuraya koyuyorum. Açalım bakalım ne çıkmış. Ups, ups. Ups, böyle bir şey çıktı arkadaşlar. Bunu yapacağız. Evet, bu kutudan bu çıktı. Sakızları şuraya koyayım. Biraz daha uzaklaşsın. <laughs> Evet, şimdi sıra bunda. Hatta durun, bunu da açalım. Arkadaşlar çok şanslısın diyeceksiniz bana. <laughs> Evet, açalım. Evet, buna devam edelim. Açıyoruz. Arkadaşlar arkadan ses gelebilir, onun için özür dilerim. Kardeşimin sesi de. Hmm, bunu şöyle. Bu da şöyle. Evet, açalım bakalım. Ne var burada? Bunda. Bunda ne çıktı acaba? Gözükmüyor. Neyse, bunu da şöyle. Aa, öbürü nerede? Ha, buradaymış, tamam. Evet, bunlar kaldı. Arkadaşlar. Önce şuraya koyalım. Şimdi bu zaten açılmış, hiç güzel paketlenmemiş. Böyle açmadım. Sakız da kolayca çıktı zaten.
Ses kayıt cihazı çıksın ne olur. Ah, yine aynısı çıktı. Delireceğim ya. İki videoda da aynı şeyler çıkmasına deliriyorum arkadaşlar. Deliriyorum. <laughs> Söyleyemedim. Neyse, şimdi sıra mavide. Açalım bakalım. Bana yeşil daha uğurlu geldi ama olsun. Ben yine de mavi açayım. Uğurlular en sona kalsın. Açalım. Hoppa. Bu ne? Ses kayıt cihazı değil tabii ki. Yine bilezik çıktı. Arkadaşlar ya. Bu iki kaldı. Sizce hangisini açayım? Bunu açayım. Yeşil. Yani uğurlu en sona kalsın. Açalım. Hoppa. Evet. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın bu arada. Ben onu demeyi unutmuşum. Sizi zorlamıyorum. Abone olun abone olun diye. Sizi zorlamak istemiyorum. Aa, bu ne? Değişik bir şey çıktı. Bari sen uğurlu ol. Benim benim. Canım uğurlu ol, tamam mı? Yeşilim benim, yeşilim. Güzelim. Sen biraz erkeğe benziyorsun. Bu ne? Sakız etrafı sarmış. Sakız yine buraya koyuyoruz. Çöpü de buraya atıyoruz. Şanslı ol. Cetvel mi bu? Resimde öyle gördüm. Bu kadar. Evet arkadaşlar. Şimdi video kapandı sanıyorsunuz. Ama tabii ki de hayır. Bunları açacağız. Evet arkadaşlar, açıyoruz. Zaten açılmış. Ben açmışım yanlışlıkla. Bunu bir yapalım. Hmm, bu nasıl bir şeymiş acaba? Şu şöyle. Arkadaşlar size gösteremiyor da olabilirim şu an kamerayı. Hiç bakmıyorum.
Arkadaşlar bunun anlamını bilen var mı? Ben bilmedim de her şeyi size soruyorum. <laughs> Böyle bir şey yani takamadım ama şurayı. Şöyle birleşik sanın. Böyle bir kız resmi çıktı. Birinci paketimizde bu çıktı. Ay. Neyse koydum oraya arkadaşlar. Şimdi sıra bu. Evet arkadaşlar. Sıra hangisinde olsun? Bence bunda olsun. Yani bunu zaten biliyoruz ama bilezik. Bilezik. Yine aynısı çıktı. Çok mutsuzum. <laughs> Neyse. En azından bir sürü toybok şeylerimiz oldu. Takalım. Hoppa. Hop. Arkadaşlar bu benim kardeşime oluyor. Bu ne biçim yapmışsınız ya siz bunları? Ne biçim yapmışsınız bunu? Bakın. üç, sıfır üç yaş için uygun değildir diyor. Ama bunlar ne yapmış? sıfır üç yaş için yapmış. Aman takamadım gitti. Neyse bunu da şöyle koyalım. Evet sıra bunda olsun bence. Evet. Hmm. Aa, cetvel çıktı. Ben size demiştim cetvel diye. Açarken zaten. Anlamı neymiş? Şöyle. Evet arkadaşlar. İlk önce bunu şöyle takıyoruz. Evet böyle takıyoruz. Sonra cetveli şöyle şöyle yapmış. Hmm. Anlamı ne arkadaşlar? Valla ben hiç anlamadım. Hiç. Hiç hem de hiç. Bunu böyle takacağız. Ay ups. Böyle galiba. Ne ki bu? Ha, şu katlıyoruz. Şöyle. Arkadaşlar video bayağı bir uzun, izlerken öleceksiniz.
Tövbe tövbe. Böyle bir şey işte arkadaşlar. Şimdi sıra bunda. Bunda. Açalım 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 şöyle. Ya ben öbür taraftan açıyormuşum. Hmm. Şunu. Aa. Çok değişik bir şey çıkmış arkadaşlar bize. Neymiş şöyle. Şöyle taktık. Böyle mi takılıyor acaba? Taktık, evet. Şunu şöyle mi? Böyle galiba. Takın diyor. Bunu da taktım. Ups, takamadım. Ne kadar zor yapıyorsunuz. Çocuklar yapıyor bunu. Düşünmüyorlar arkadaşlar. Oh, ya olmadı ya. Neyse. Şunu bir şöyle yapıştıralım biz. Biz yanlış mı yapmışız? Şöyle yapıştırıyoruz. Arkadaşlar. Ne bu yüzük? Ha, bu benim parmağıma, bu parmağım olur sadece. Ups. Neyse arkadaşlar, bu yüzük. Bunu böyle şuraya koyalım. Uf, bayağı çok varmış arkadaşlar. Bana böyle bir skater kaldı. Çok mutluyum. Skater. Söylemiyorum. Ve son olarak bu ikisi kaldı. Ben şunu açayım. Biliyoruz zaten. Arkadaşlar yapmayı da biliyoruz. Arkadaşlar biliyor musunuz? Bu, bunu böyle fırlatma şeyiymiş. Siz onları almadınız ama ben buldum. Hı, hı. Hep siz bulmuşsunuz bunu. Yoksa ben bilmiyordum bile. Neyse. Bakalım bakalım bu ne diyor. Küçük lastik çıktı. Hmm, şunu. Aa. Öyle bir şey çıkmadı ki benden. Allah Allah. Şunu şöyle.
Aa. Bu ha, lastiğe geçiriyor. Tamam. Geçirdik lastiği. Şunu da şöyle. Bu nasıl ya? Evet tamam şöyle. Böyle mi arkadaşlar? Ay bir dakika olmadı. Hoppa. Bu da böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Videoma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.